Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte yüz bin liralık kasamızla Big Bass Bonanza üç Reeler'dayız. Güzel yeni bir oyunumuz çıkmış. Biraz geç kaldım ama sıkıntı yok. İnşallah tatlı bir ödeme alırız. Şöyle üç yüzden yirmi turla başlayalım. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Her zaman söylerim, yeni oyunları mutlaka deneyin. Kesinlikle güzel ödemeler alırsınız dostlar. Tabii ki daha videoyu izlemeden de like ve yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza da çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. Şöyle kasayı en az üç dört katı yaparsak yeterli olacaktır. Aksi takdirde asla çıkmam. Yarın da tam olarak saat on iki buçuk bir gibi canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayınımızda nakit çekiliş direkt yapacağız. Güzel de bir nakit çekiliş yaparız. Kaçırmamak adına kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız dostlar. Buradan bunun bilgisini de vermiş olalım. Arttıra arttıra taktiğimizle devam ediyoruz. Yani burada bonusa girmek biraz zor sanırım. Daha çok ara ödemeler ön planda diye düşünüyorum. Derken üç kanca üç kanca bu ne oğlum? Ananı yiyeyim, bu hareket neymiş? Güzelsin. Kaç spin kanka peki? on üç. Güzel. En üstteki gelince iki, ortada bir, altta vermiyor. Tamam, güzel. İş yapar. on üç spin var. İyi, iyi bir kazanç elde ederiz inşallah kanka. Yalnız bu çarpı ikiye gitmemiz lazım bir şekilde. Hadi oğlum. Bir müdahale koyacağım. Çok boş geçiyorsun, yapma böyle. Güzel Hasan Leytam, aferin. Tamam. Burası sekiz buçuk, daha sekiz spin var. üç tane daha gelmesi lazım bize tam olarak çarpı iki için. Onları da alırsak çok güzel olur. Aferin sana. Çöp möp fark etmiyor. Ver yeter ki. Ula Big Bass Bonanza. Ödeyeceksin la, güzel bir ödeme atacaksın sen bize. İki tane daha gönderir misin peki? Oy sen nesin? Hemen dediğimin üstüne aynı ekrana iki tane koyması peki. Var ya, senin canını yerim la ben. Muazzam detaysın. Çarpı ikiye gittik. Daha spinimiz de var. on beş spinle çarpı ikideyiz aga. Hadi bakalım. İnşallah çok daha iyi ödemeler alırız. Şu çarpı üçe gidersek çok iyi olur da. Zor. Keşke gitsek. Bir müdahale atacağım. Kaldı on iki. Biraz boş geçtin. Kendine gelmen lazım. Ananın gözüymüş. <laughs> Versen göreyim erkeği. Yalnız çok güzel balıklar gösteriyor da bir Hasan gelse onlara. Çöp. Ama bu tarz çöp atarsa çarpı üçe gidebiliriz belki. yüz x elli bin yapar. Bence bunu zaten en az ödemeli. Biraz zorlaması lazım. Bir müdahale atacağım. Kaldı altı. Hadi be oğlum. üç tane atamıyor musun çarpı üç için bize? Öyle yoksa bir iki tane ödeme at bari de. Mesela. Mesela şu ekrana. Güzel ekranlar kaçmasın. Bir müdahale atsak. Büyük balıklar gelir mi peki?
Üçü de büyük olsa keşke. Fena değil. Fena değil. En azından on dört bin burada var. Daha iki spin var. Bir tane atmasam bile bir tane daha ödeme gelirse çok <laughs> yani iyi olur. Hadi oğlum. Oho. Tamam. Sonda da var mı la? yedi de buradan yüz x'inden fazlasını ödedi. Sonda da aslında çarpı üçe gitsek. Mesela yani tamam. Canın sağ olsun, güzel ödeme. Eline koluna sağlık. İlk spinden, ilk girdiğimiz free spinden direkt yüz x'inden fazla ödeme attın. Canını yerim senin. Bu tarz, bu şekilde güzel ödemeler at. Fazla bir şey istemiyorum senden kral. İleride iyi geliyor ha. Back to back yapacak gibi gösteriyor ama daha yüksekten girmek istiyorum. Şöyle altı yüze çıktım. Ritmi bozmayacağım. Plana, taktiğe sadık kalacağım. Üstüne gideceğim oyunumuzun. Yalnız deli gibi iki geliyor be kardeşim. Bir on tur daha deneyelim. Girmezse arttıralım tekrardan. Abi yeni oyunlar harbiden iyi ödüyor. Vallahi iyi ödüyor. Ne oldu peki kanka şimdi? Donduk kral. Bir F beş çekelim hızlısından. En nefret ettiğim şeyler böyle. Bir on tur saldım. Turboyu açtım. Oha! Senin canını yerim. Yine on üç spin olur. Şimdi çarpı ikiye gidebilir miyiz hız-, hızlı bir şekilde? Hadi. Güzel büyük basım. Bir müdahale koyacağım sana. Kaldı on. Fazladan verdiğin spinler boş geçti. İyi ekranlara da boş geçiriyorsun, yapma ya. Çöpe möpe atsam bari de çarpı ikiye gitsek fena olmaz. Hmm. Aynı bu şekil at. Çöp at. Çarpı ikiye gidelim ama Big Bass. Tamam. Burada da dokuz var. altıda iki tane daha gelmesi lazım bir şekilde. Hadi bakalım. Yapabilirsin. Hızlı atsa gireriz. Şu an atarsa girerim. Var mı? dörtte iki. Ara ödeme ama. İyi olur. Tıks altmış bin. Ananın gözü yüz x direkt ödedi. Çaprazlama üçünü bağladı. Fena ödüyor yalnız. Bu oyunun dediğim gibi ara ödemeleri çok fena. Ön planda iyi de ekran. Canını yerim senin he. Muazzamsın. on beşte buradan ikide bir tane daha çarpı ikiye gidelim. Hadi oğlum. Hadi. Canımın içi gönderdin gönderdin. O çarpı ikiye aldın bizi. Manifest yapmak lazım. Sona kalan dona kalmasın. Ver şunu. Lan var ya, versen çok daha tatlı olacak ama eline koluna sağlık. Kasa iki katından fazlaya çıktı. Yeter mi? Asla. Çok daha iyilerini yapacağız. Bu ne lan? <clears throat> Bu ne? Ananı yiyeyim. Bu ne oğlum? on sekiz. İyi olsun. İyi ara ödeme. Farklı farklı hareketler yapıyor ha. Oyun çok fena, değişik bir oyun. Nerede ne, ne ödeyeceği belli olmuyor. <laughs> Çok fena. Beğendim bayağı la. Vallahi beğendim. yedi yüze çıktım. Daha da üstüne gideceğim. İleride geliyor. Geri alabilir. Var mı güzellik?
Bir on daha saldım kardeşime. Bir deneme daha yapalım. Eğer burada da girmezse arttıracağım. Daha da üstüne gideceğim derken üç kanca ne? Ananı yiyeyim. Sürekli üç kanca atıyorsun. iki tanesi de yukarıda. Bir tanesi de burada. O zaman kanka on beş spin var. Hadi. Çarpı ikiye gittik. Çarpı ikiye gittik. Tamam, güzel. Hızlı attı. Net artı net çarpı ikideyiz aga. yetmişten her türlü fazla öder bu. Ben size söyleyeyim, o çarpı ikiye giderse her türlü fazla öder yetmişten. Çok güzel. on ikide iki tane daha. Var ya, bu oyun bayağı iyiymiş la. Bu yeni oyunu bayağı oynarım ben ha. Vallahi. Yayınlarda falan da oynarız bunu. Deli gibi ödeme atıyor. iki tane daha. Hadi. Kaldı dokuz. iki tane atman lazım sadece ya. Çarpı iki için bir müdahale atacağım. Çok boş geçti. Tamam, güzel. İyisin iyisin. dokuz sekiz yüzde buradan yedide bir daha geldim mi çarpı ikiye giriyoruz. Bir ekranda verseydi ha. Ver bakayım. Bir tane daha at kardeşim be. Bir ekranları boş geçiyoruz. Bir müdahale atacağım. Çok güzel. Bu neymiş? Bu da değişik bir şey, anasını satayım. At bakayım. Büyük balıklar gelsin kral. Ya hiç vermemenden iyidir kanka. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çarpı ikiye gittik en azından. dokuz sekiz yüzde buradan artı balıkları bağladı. üç spin buradan geliyor. on öyle. on üç spinle çarpı üç çarpı ikideyiz. Umarım ki çarpı üçe de gideriz. Çok daha iyi ödemeler bekliyorum ben senden. Yapacağız yapacağız. Kaldı on bir. Bir müdahale koysak kaldı on. Biraz zorla ya. Zorla da şu çarpı üçe gidelim aga. Gitmesen bile iyi ağır ödemeler yap. Çapraz falan hareketler yap. Olta yap. Kanca yap. Şey, ee, şamandıra yap. Büyük balıklar gel. Gel büyük balıklar. Yaptı. Bu sefer büyük gelsin be. Olur. Çok iyi ekran. Muazzam ekran. Ananı yerim senin. Çok iyisin Hasan. Eline koluna sağlık kral. Laf yok. elli sekiz bin sekiz yüz artı balıkları bağladı. Daha yedi spin var. Tıks altmış bir altı yüz. Devam. Bozma. üç tane daha gelir mi be? Ananın gözü. Buna versene göreyim erkeği. Yalnız yine iyi ödeme attı ha. Daha da ödeyecek gibi duruyor. Dur bakalım. Kaldı dört. Bir müdahale atsam ne olur ki? Deneyelim. Gelseydi. Fena olmazdı. Son iki. Biraz daha öde be kardeşim. Yüzü geçelim diye düşünüyorum. Son. Eline koluna sağlık. Kasa üç katından fazlaya çıktı. Vallahi çok iyisin. Daha da üstüne gelirim ben senin. Daha da üstüne gelirim. İçinden geçeceğim. Şöyle beş yüz altı yüz yapacağız gibi ya kasayı. Ben size söyleyeyim, oyun bayağı iyi. Bayağı iyi. Bir on daha saldım ikinin hatırına. Eğer burada da girmezse arttıracağım.
Bebeğim. Şöyle yedi yüz elli. Ritmi bozmayacağım. Tempoyu arttırarak ilerleyeceğiz. Böyle üçü hızlıdan versen ya da güzel bir ara ödeme. Hiç fena olmaz. sekiz yüz. Hadi bebeğim. İkiler çok geliyor. O zaman şöyle yapacağız. dokuz yüze çıkacağım. Yemeye başladı. Yesin. Sıkıntı yok. Girdiği yerde her türlü öder. Bu oyun derken kancalar yine geldi. Ananı yiyeyim senin. Hepsi yukarıda olsa keşke be. Olur. En azından on iki spin yine var kanka. Bunlar birer tane verecek. Aynen on iki. Gel bakalım kardeşim. Çarpı ikiye gidebilir miyiz? Öyle hızlısından Hasanlar gelse. Üzmesen bizi. Bir müdahale koydum. Kaldı dokuz. üç spin boşa geçti. Biraz zorlaması lazım kendini. İyi bir ödeme atmak için. Tamam. sekizde üç tane daha gel. Bu şekilde at şunları. Çarpı ikiye gideyim. Yoksa ödemezsin. Tamam. Aferin la. İki tane daha geliyor. Bu arada oynadığım ve güvenilir yerler yorum kısmında sabit. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem de asla yaşamazsınız dostlar. Buradan bunun bilgisini de vermiş olalım sizlere. Kanka. Bunlara da versem bir müdahale koysam. Peki zor. Zor. Keşke verse. Boş geçmeye başladı bak şimdi. Yediğini bile vermedi son. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Bunu okeyim ben. Bu kadar ödeyip bunu yapman da normal. Bir on tur back to back için salacağım. İkileri çok gösterdi. Tekrardan girebilir baba biliyor. Tak iyi de spinler ha, on beş spinimiz var. Güzel. Güzelsin. Ver aga. Şu çarpı ikiye bu sefer gideyim. Hızlı at. Çok güzel ekranlar da ver bunlara ya. Bir müdahale atacağım. iki spin boşa. Tamam üçte geldi. Aferin sana. on ikide üç tane daha atman lazım. Hatta erken atarsan şu çarpı ikiye hızlı girsek kalan spinler de stackleniyor ya. Çok fena ödeme alırız ha. Ama işte hızlı girmemiz lazım. İyi spin kalması lazım. Tamam. <clears throat> Buradan da on sekiz, dokuzda iki daha. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Hasan Leytan benim canımın içi Big Bass Bonanza'm. Maşallah. Tamam net gittik kanka çarpı ikiye de hızlı atarsa çok daha iyi olur. Şöyle beşin altına düşmeden gelir bence diye düşünüyorum. Kaldı yedi. Şu iki spin de at kanka. Hadi. Düşme beşin altına lütfen. Ver şurada. on beş spinde çarpı iki yapalım. Yapma be. Bir müdahale kaldı dört. Ver la ver. Hadi. Bozma bir tane gel. Hasan üzüyorsun. Aga üzdün. Kaldı iki spin nasıl olacak? Bir tane daha atmayacaksın mı? Ananı yerim senin ama. Atla şunu. Ayıp ettin. Vallahi büyük ayıp ettin.
üç katında kaldık. Kanlı kaldı bak her bir for. Kırıntıların arasında kaldım hadi. Şimdi bir on daha saldım back to back için. Var mı? İleride geliyor ha. Girecek girecek. Gösteriyor da. Tamam. Arttıracağız. bine çıktım. O az önceki gibi ara ödemeler falan yapsa olta olur. Şamandıra olur. Yenir yani her türlü. Kasa olur. Fark etmez. bin iki yüz elliye çıktım. Yere bak. Deli gibi iki geliyor. Buradan girebilir ha. Buradan girebilir aga. Bir on daha saldım kardeşime. Al bakayım beni içeri. Var mı orada? üç tane skatercık sadece ya. Yok mu? Arttırırız. Sorun yok. bin beş yüze çıktım. Max'a kadar çıkarım sende. Sana güvendim kanka. Çok iyi ödemelerim var çünkü. Denenir denenir. Daha iyilerini alabiliriz buradan. bin yedi yüz elli. Tamam işte bu oğlum. Eline koluna sağlık. elli iki buçuk gayet iyi ara ödeme. Bir de üstüne bir tane daha ara ödeme gelse. Aha. Ağları bağladı. Full yaptı ama ne ödeyecek acaba? sekiz yedi yüz elli. Kötü kanka. O kötü. Bir on tur saldım tekrardan. Ya ara ödeme ya da içeri giriş lazım bize hızlısından. Hah. Bir on daha kardeşime. Denenir. Girsek çok tatlı olur da girmezse de canı sağ olsun, arttıracağım. Gel. iki bin. Problem yok. İyi gidiyoruz. Hiç sıkıntı değil. <clears throat> Geldi. Bir on daha deneyeceğim. İyi bir ara ödeme gelirse kardeşine çok makbule geçer ama sanki düzgün bir ara ödeme atmak istemiyor gibisin. iki bin iki yüz elliye çıkarım agacım. Hiç sorun değil. Elbet atacaksın sen o ara ödemeyi bana. Bir on daha saldım kardeşime. <clears throat> Hadi. Max'a çıkacağız. Çıkartacak bizi Max'a. Buralar boş geçti bayağı. İki buçuk. Hadi al beni içeri. İçeri alsan muazzam olacak. Yedin yiyeceğini kral. Vallahi yedin. Bir on daha saldım. Allah. Yap şu güzelliği. Busun. Tamam. Güzel. Bonus da çok iyi bu arada. Bonus da çok iyi. on dört. Tamam. Şimdi Max'tan girdik. Çarpı ikiye net gitmemiz lazım bir şekilde Hasan Leyta. Hadi canımın içi. Yap hareketini, evet. Kapat, hiç problem değil. O çarpı ikiye git bir şekilde canını yerim. Aferin sana. Devam ama bozmayalım. Bozmayalım. Moşa moşa gönder be kardeşim. Lazımsın. İyiyim. <clears throat> yüz x'i iki yüz elli bin yapar en az, bunu ödemesi lazım bir şekilde. Şunlara bak. Versene. Yapma. Bu güzellikler boş geçiyor ya, içim yanıyor. Yapma kanka. Eyvah eyvah, yedi spin tane nasıl atacaksın ki? Çok boş geçtin. Tamam, bir çöp yirmi beş buradan, altıda iki daha. Gelmesi lazım bir şekilde. Bir ödeme alamadım çünkü. Tamam. otuz yedi buçuk da buradan. beşte bir daha kral. Gönder onu. Bir tane daha gönder. Hak ettiğimizi ver bize. Bunu hak ettim ben. Bir tane alanı yerim senin. Bir tane daha at. Bir müdahale kaldı üç. Üçün biri.
Hadi. Seni hınzır. Zorlama bizi. Ver bir tane daha kral. Sona kalan da ona kalmasın. Gönderir misin? Yapma. Evet, aferin lan sana, ananı yerim. Çok iyisin. Çok iyisin. Çarpı iki. Hadi. Şimdi asıl ödeme gelmesi lazım buradan. O büyük balıkları az önce gösterip vermiyordun ya. Burada ver. Burada ver kardeşim. Lazım. Lazım. Ver bir şeyler deneyeceğim. Büyük balıklar gelir mi? Hadi büyük olsun hepsi. Hmm. yirmi iki buçuk, kırk beş. Matematik. Zehir. sekiz spin. Çok daha iyisi lazım. Bunlar yetersiz. Hadi bebek. Güzelliğe bak. Versene bunlara. Hasan ah Hasan. Eyvah eyvah neler kaçıyor. Kaldı beş. Biraz zorlasan olacak işimiz. Vallahi olacak. Güzellikler gidiyor. üç. Bir tane düzgün ekran yap bari be. Düzgün bir ekranı hak ettim kardeşim ben. Bu kadar zorlayarak. Ver artık. Ananı son. Yok mu? Çok daha iyisi lazımdı. yirmi de buradan. Çok daha iyisini bekliyordum açıkçası. Tatmin etmedi maalesef beni. yüz kırk üç buradan. Yine üç katında geziniyoruz aga. Bir on tur beklemek için saldım. Belki yapar. Keşke yapsa da. Aha! Senin canını yerim var ya. Ağzıma ne gelirse veriyor. Kur'an çarpsın. Çok iyisin. on üç spin de burada var. Yenir yenir. Şimdi çarpı ikiye hızlı gidiyoruz. Bana buradan en az yüz elli iki yüz bin öde bak. yüz x de demiyorum. yüz elli iki yüz öde, ben kaçacağım. Söz gideceğim. Yok olacağım kral. Ama öde. Hadi. Yemeden girdiğin için tamam. Çöp fark etmiyor. Onda üç tane daha at yeter ki. Her türlü artıdayız. Hadi bebek. Aha kanca geldi, güzelsin. İyi balıkla gelir mi peki? Var mı altında bir şeyler? Oho! yetmiş beş direkt burada var. Eline koluna sağlık. Şimdi iki tane daha geliyorsun. Çarpı ikiye gidiyorum. Oradan da koyuyorum. Kendime keyfime bakıyorum. Var mı? Bir tane daha kral. Fazla değil ya. Çok güzel. elli de buradan. Bir tane kaldı. Verdi verdi. Onu da verdi. Buraya kadar boşuna getirmez benim kardeşim. Bir tane daha gönderdi. Çarpı ikiye gittim. Ben çok iyisin. Hızlı attı bir de. on altı spinle çarpı ikideyiz. Çarpı üçe de gidebiliriz. Bu yeni oyun neymiş anasını satayım. Vallahi çok iyi. Billahi çok iyi. Hadi. İyi ekranlar gelsin. Yap. Güzellikler gelmesi lazım. Çok spinimiz var kral. Lütfen. on dörtte dört tane at çarpı üçe gideyim. Çok iyi ekran. Muazzamsın sen. Tamam, buradan iyi koyduk kral. yüz yirmi beş bin buradan tek kalem. Daha on üç spin var. Artı ağları bağladı. Çok tatlı. Çok tatlı. yüz yirmi yedi buçuk. Zaten yüz x'inden fazlasını şu anda ödedi. Üstüne biraz daha koyarsak şu çarpı üçe bir gitsek fena koyacağız da. Milyon koyarız ama verir mi? Ama verir mi? üç tane daha verir mi? Bakalım. on spin kaldı. Daha spinimiz bol. Ben de bol keseden atsam bize çok güzel olacak. Bir müdahale koydum. Kaldı sekiz. Haydi Hasan. Bebeğim. Bir tık daha zorla kendini be. İyi ödedin de daha iyilerini yapabilirsin be oğlum.
Ve beş spin. Birazcık daha. Bir müdahale geliyor aga. Kaldı üç. Zorlamıyor hiç. Hiç zorlamıyor. Kesti ya. Aha. Oho. ikide bir daha geldi, çarpı üçe gittim. ellide buradan ikide bir daha geldi, çarpı üçe gittim ben. Ben gittim. Onu verdim verdin. Buraya kadar getirdin. Bir tane daha attın canımın içi lütfen. Gönder. Milyonu geçeyim. Hadi gönder şunu, çarpı üçe gideyim. Gideyim lütfen. Sona kalan dona kalmasın, bir kere de ver çarpı üç görelim be oğlum, yapma ya. Eline koluna sağlık kral. Tam altı yüz bin dur limitim. Belki tekrardan girer deneyeceğim. altı yüzde ama her türlü duracağım. Elimde burada kalsın benim. Bir tane daha. Tamam, bunu da hibe ettim sana. Eline koluna sağlık. Kasayı altı katına katladık. Yarın da güzel bir yayın yapacağım dediğim gibi. Güzel de nakit çekilişi yapacağım. Kaçırmamak adına kesinlikle kanalımıza abone olun. Bildirim, bildirimlerin sesini de açın dostlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. See you later.